Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Evet, uzun zamandır görüşemiyorduk. Yine video yapmadık. Ee, aslında buna da biraz değineyim videoya başlamadan önce. Arkadaşlar maalesef hani bunu söylemek üzücü ama bizim milletimizde bir göz var, bir nazar var. Böyle bir şey olamaz. Yani bu yavrular dört taneydi, çoğunuz bilir. Abi bir paylaşım yaptım. Ertesi sabah bir yavruyu ölü buldum. Ya o da şöyle oldu. Şuradan kulübeden çıkmış. Ee, iki, üçüncü tahtayı sonra dördüncü tahtayı sonradan ilave ettim mecbur. Daha doğrusu taşıyacağım buradan artık, kulübeye koymayacağım. Büyüdüler. Abi bir paylaşım yaptık. Sabaha enik. Ee, şurada doğuran başka bir dişi var. Çıkıp onun yanına gitmiş. O da yavrularını kıskandığı için sıkmış, öldürmüş. Büyük eneği. Erkek bir enikti. Güzel bir enikti de. Yani bilmiyorum, hani <clears throat> gösterip anlatmam lazım. Ee, göstermeden de olmuyor. E, gösterince de böyle olumsuz durumlar yaşayabiliyoruz. Yani üzücü bir durum. Akşın'la Sencer yavrular bunlar. Zaten baba bir, aynı babası gibi. Ee, tip, tipler çok güzel, hoşuma gidiyor. Anne çok iyi bakıyor. Yavruların gelişimi, sağlıkları iyi. Dört gün oldu, parazit hapı verdim. Şuruplar vermiştim daha önce. Kulakları kestim. Şimdi yine kulak yorumu gelecek işte, niye bu kulaklar kesiliyor falan filan diye. Ya en basitinden bir örnek söyleyeyim. Şu erkek yavru kuyruğunu diken mesela Antalya gibi sıcak bir yere gidecek. Orada çalışacak. Ee, bunlar çoban köpeği arkadaşlar. Bunu defalarca anlattığıma, anlatmama rağmen yine de değineyim. Ee, yabancı ırklar gibi zevk için işte baklava şeklinde kulak kesiyorlar vesaire. Ee, bunun gibi bir amacımız yok. Bunların hepsi görevi başında köpekler. Şimdi bu köpeğin karakterine baktığın zaman e, şunu söyleyeyim. Mücadeleci, kararlı, inatçı ve çok sert bir karaktere sahip. Şimdi böyle bir karakteri olan köpeğin de e, biz şunun için kulaklarını kesiyoruz. Özellikle sürüde hem sıcakta yazın aldığı yaralardan sineklenme veya e, işte bununla ilgili hani sürüde performansı sağlam sağlayamayacağından dolayı hem de şudur. Kulak bu tür köpeklerin, çoban köpeklerin en hassas noktalarıdır arkadaşlar. Ben bunu zevk için yapsam kuyruğunu da keserim. Beğenmediğim kuyruklar var, kuyruklar uzun çıkar. Yani bunu kuyruk için de yapabilirdik. Ama dediğim gibi tamamen iş gücüne kolaylık olsun. Bu yıllardır böyle yani. Atalarımız da bu şekilde e, yapılıyordu, yapıyorlardı. Bize de bu şekilde geldi geçti. Çünkü bu bir ihtiyaç. Belki siz şimdi e, a, o zaman niye kulağı var diyebilirsiniz. Şimdi e, kulağın zaten köpeklerin kulakları dik olsaydı sen diyecektik ki evet kurt gibi hani kulaklarını iyi net kullanıyorlar. E, kulakları onlar için de dezavantaj değil de bir avantaj gibi duruyor. E, buna katılabilirdik. Ama ha şunu da söyleyeyim. Çok kısa kesmek de iyi bir şey değil. Şimdi size bunlar kısa gözükecektir. Ama şunu unutmayın hiçbir zaman. Bunlar yavru gelişim aşamasındayken uzuvları uzayacaktır. Tıpkı patileri, kuyrukları, kuyruğunun, e, gövdesinin nasıl büyüdüğü gibi kulağa da öyle bir pay verdik. Onu da hesap ettik. Uzayacaktır. Yani çok kesmenin sıkıntıları işte kulağa su kaçma, beyne kadar gitme vesaire bir sürü problem olabilir. Ya kısacası bunu özetlemiş olayım. Yine soran arkadaşlar olacaktır. İşte bu köpeğin kulakları niye kesik vesaire diye. Yani bu, bu, bu şekildedir arkadaşlar. Bunun hayvanseverlikle işte bir... Evet, yavruların genel informasyonları güzel. Ee, biraz daha büyümeleri lazım. Ama <clears throat> kuyruk şekilleri, kuyruk yapısı, kuyruğun uzunluğu, kısalığı, e, gerek açılar. Yani biraz daha şu iki yavru da sal olabilirdi. Umarım orantılı olacaktır onlarla. Onlar da. Ee, iyi. Yani dişimiz çok büyük bir dişi değildi. Ama erkeğimiz gayet işte babası gibi. Gayet başarılı ve bizi mutlu eden bir sonuç verdirdi. İşte bu tür eşleşmeler bu yüzden önemli. Ee, böyle kaliteli yavrular aldırır size. Kürk yapıları çok güzel. Özellikle şu ortadaki yavru baya üç katman. Hatta kime ona tüylü akbaş diyecektir ama tüylü öyle değil. O biraz daha büyüsün. O kürk değişecek. Evet, o babasının kürkünü almış. Bu da, bunlar da kuzu postu anne kürkü. Gayet dediğim gibi başarılı bir sonuç verdik. Keşke e, diğer yavrularımız da yaşayabilseydi, onları da görseydik. O e, ölen erkek de çok iyi bir erkekti. Şu an iki erkek bir dişi kaldı.
Ee, birini sahiplendirdim. Şu ikisini kendime ayırdım. Şu aslan parçası ee, inşallah yeni yuvasında güzel sonuçlar verdirecektir. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi ee, doğum yapan diğer dişimize geçeceğiz. Yavruları içeri alayım. Anneyi de rahatsız etmeye başladılar. Evet, diğer dişimiz de Zara. Yavrular henüz küçük. beş altı günlükler. altı yavru var. Hepsi de yaşıyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yavrular gayet iyi, sağlıklı. Ee, yavrularımız güzel. Biraz daha büyüsünler, sizlere göstereceğim. Ee, umarım bunlar da nazar değmez. Çünkü gerçekten çok üzücü bir şey arkadaşlar. Yani hiç olmadık sebeplerden yavru kaybetmek de. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, e, depolama alanından dolayı video kesildi. E, ben de videonun fazla uzun olmaması için Şila ve Afşin yavrularını da göstereceğim. Bu yüzden keçilerin e, yanına geldim. Bu yavrular bakalım nerede? Gel, gel, gel. Aa, buradaymışlar. Evet, Şila ve Afşin yavruları. Öndeki erkek, arkadaki dişi. Baba Türkiye şampiyonu, anne soyak bir dişi biliyoruz. Kendi üretimi, torun bir üretim. Yavrular gayet iyi. Ee, post, kürk yapıları, açılar, tip, yani benim için kusursuzlar şu an. Bakalım büyüdüklerinde ne olacak. Ee, biraz çekingenler haliyle, yetiştirmemi az çok artık biliyorsunuz. Özellikle şu dişi çok sert olacak. Kuyruklar kıvrık arkadaşlar. Piş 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 piş. Hırlıyor oradan bak. Erkek de <laughs> güzel bir erkek.
Bunlar o diğer yavrulardan biraz büyükler. Ama hemen hemen aynılar. Hatta aşağıdaki yavrular biraz daha kalın olabilir bunlardan. Ee, olsun, sıkıntı yok. Her iki batında beğendiğim bir batın. Umarım e, daha iyi noktalara gelirler. Gel bakalım, gel. Bu yavrular C batını, yani üçüncü batın. Ee, aşağıdaki yavrular, büyük yavrular D batını arkadaşlar. Ee, Zara'nın yavruları da E batını. Bayağı bir yol kat ettik. E şimdi işin güzelliği şu. Keçi bir git. Keçi de beni yemeye çalışıyor. Bak. Oğlaklar. İşin güzelliği şu arkadaşlar. Ee, bu batınlar ard arda oldu. Yani yaklaşık yavrular on sekiz veya yirmi aylık olduklarında istediğimi istediğimde hemen eşleyebilirim. Yani e, güzel yönü bu. Ard arda olmalarını. İnşallah e, ikinci nesile geçip oradan da üçüncü nesil yavruları yine ard arda alacağız. Sistemi bir kere oturtturdunuz mu her şey daha kolay olur. Yani bir yavru büyükken diğer yavru işte bir ay beklemenize gerek kalmaz. Bakın bakışlara bak. Bir şeye bak. Ay maşallah, ay maşallah. Bak keçi işte ya. Abi keçi ne yapıyorsun lan? <clears throat> Senin duvarla derdin ne ya? Sağalmalar lazım bu arada. Maşallah sahne keçilerimiz sütlü. Efe oğlum alanına giriyorlar, hiç ses etmiyorsun bunlara ya. Aferin lan sana. Yavru kurt. Evet arkadaşlar, ee, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi alandan dolayı fazla da uzatmak istemiyorum. Dişiyi de yakından bir çekeyim size. Yalnız çok sertler ya. Şila ile Avşin'in karakteri birleşmiş. Zaten Şila'yı biliyorduk. Hep sert yavru atıyor. Abi yine bomba gibi yavrular atmışlar.
Bunları da damızlık bırakacağım. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi gelişim videolarını yapmaya çalışacağım. Bunların da parazitleri yapıldı. Ee, <clears throat> umarım şu nazar illetinden kurtuluruz. Bir maşallahınızı isteriz. Yani emek veriyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin ama yani bizim kimsenin köpeğinde de gözümüz yok. Ben anlamıyorum. Niye böyle oluyor? Kendinize çok iyi bakın. Bol akbaşlı günler diliyorum size. Allah'a emanetsiniz.